Herkese merhaba. Bu bölümde özellikle boksta yumruk hızlandırmaya çalışacağız. Yumrukları nasıl hızlandırabiliriz? Bunu bu konuya geçmeden önce öncelikle şunları ifade etmek istiyorum. Antrenman öncesi ısınmayı çok doğru bir şekilde yapalım ki antrenmanın verimliliğini daha çok arttırmak için ve bir diğer önemli konu ise soğumayı. Antrenmandan sonra soğumayı bilinçli bir şekilde yaparsak bir dahaki antrenmanlarda performansımız daha yüksek olur. Bu konuları hatırlatma, hatırlattıktan sonra e, asıl konuya geçelim. Konumuz yumruk hızlandırma. Şimdi hangi teknik olursa olsun hızlı atacağız ama eğer tekniği doğru bir şekilde yapmıyorsak o hızın çok da bir önemi kalmıyor. O yüzden teknik çalışırken partnerli, torbada fark etmiyor. Teknik çalışırken mutlaka ilk önce doğru teknik olduğuna emin olun. Daha sonra hızlandırmaya önem verin ve son olarak da kuvveti zaten dahil edersiniz. Çünkü zaten e, düz, düzenli bir şekilde çalışan sporcu mutlaka kas yapısı vardır. Bizim için önemli olan şu şekilde o kası doğru bir şekilde ve o kasın kuvvetini doğru bir şekilde kullanmak. O yüzden çok dikkat edin ve aşamaları bilinçli bir şekilde yaparsanız daha çok etkili olacaktır. Şimdi tekniği yaparken hızlanmam için şunu yapacağım arkadaşlar. Gardımı aldığımda benim yumruğum sıkı bir şekilde buradan çıktığı zaman zaten kası ben kasmış olacağım ve hızı biraz daha geri plana atmış olacağım. Bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bomba gibi düşünün. Fırlattıklarında ne yapıyor? Havada patlamıyor. Düştüğü yerde ya da çarptığı yerde patlıyor. Burada da aynı şekilde buradan hızlı bir şekilde çıkıyor. Hedefe ulaştığında yumruğu yani kası gererek ya da sıkıştırarak vuruyoruz. Tüm enerji zaten biz bacaklardan yukarıya doğru ve koldan vurduğumuzda bütün enerji oraya aktarmış oluyoruz. Yani bütün kuvveti o vurduğumuz bölgeye aktarmış oluyoruz. O yüzden yumruk çeneden çıktığında daha çok hızlı çıkacak. Tabii tekniği bozmadan. Ve bu konularda çalışırken torbada ya da partnerli çalışırken dikkat edin. Örneğin ben de geçen gün antrenmana katıldım bir sporcumla. Biz dört dakikada bir teknik değiştiriyorduk. Arkadaşımla bir pat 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 sürekli hız çalışıyoruz. E, dört dakika sonra diğer tekniğe geçmek için ben anlatmaya başladığımda nefes nefeseyim. Partnerim nefes nefese. E, diğer arkadaşlara bakıyorum. Hiç kimse yorulmamış. O yüzden hıza çok çok önem verin. İkinci olarak şunu söyleyeyim. En son kuvveti en sona saklayacağız. Zaten herkeste bir kuvvet var. Önemli olan o kuvveti aktif bir şekilde kullanmak. Şimdi en basit örneğiyle direktle göstereyim. Yumruğum çeneden çıkıyor, gidip geliyor. İlk önce yavaş yapıyorum ve sonra hızlandırıyorum.
Bu ve yumruk buradan çeneden çıktığında daha çok hıza yöne, yönelik. Hızlı bir şekilde gidiyor. Vurduğumda sertleşiyor. Yani enerji oraya aktarmış oluyorum. Ona çok dikkat edelim arkadaşlar. Tabii e, bu sadece direkt yumruk çalışacak ama kroşede de aparkatta da mesela body shot yaptığımda da aynı şekilde. Ve bir diğer konu da şu, nefes. Biz yumruğu atarken nefesimizi mutlaka ve mutlaka vermemiz gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere kaslarımız oksijenle besleniyor, yani çalışıyor. O yüzden nefesi kontrol edeceğiz ama yumruk atarken bir fitness yapan sporcu gibi ya da bodybuilding yapan sporcu gibi değil de bir anda bir anda o nefes çıkacak. Eğer gecikmeli nefes çıkarsa arkadaşlar bu da çok ciddi yoracak sizi. Ya da örneğin böyle kendimi sıkarak yaparsam ciddi şekilde hızlı yorulurum. O da antrenmandaki performansımı etkileyecek. E bu da nedir? Tekniği yanlış yapmamı sağlayacak. O yüzden çok dikkat edin. Her vuruşta nefes veriyoruz. Yani her attığımız yumrukla beraber mutlaka nefes veriyoruz. Bu da çok önemli bir konu. Bir diğer konu ise arkadaşlar, torbada çalışırken ya da partnerli çalışırken, yine başlangıca geleceğim. Bizim ilk önce tekniği doğru yaptığımızı mutlaka ve mutlaka bilinçli bir şekilde, doğru bir şekilde yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. O da az önce direklerle deva-, devam etmiştim. Yine o şekilde göstereyim örnek olarak. Direkt yumruk atıyorum. Baktım düzgün atıyorum. Daha sonra hızlandıracağım. Ama tutup da bakın aşağı iniyor. Ya da bir diğer konu, bunu çok sporcuda görüyorum. Aşağı indiriyor, sonra yukarı vuruyor. Boksta her şey bir yumruk. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle yumruklar çeneden gidecek. Ve nefes, doğru nefesi mutlaka ayarlamamız gerekiyor ve hızı da birlikte koordine etmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat edersek daha hızlı yumruk atmış olacağız. Bir daha göstereyim. Sağ yine düzgün yapmaya çalışıyorum. Çeneden gidiyor ve çeneye geliyor.
Evet. Şimdi bir diğer konu daha var arkadaşlar. Zaten ben doğaçlama hazırlıyorum videolar ve aklıma geldikçe, çünkü aynı zamanda da sporcuyum ben, aklıma geldikçe de konu dahil ediyorum. Şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Yumruk atarken mesafe ayarına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin çok uzun boyluysak biraz daha uzakta, kısa boyluysak biraz daha yakında. Yani bu mesafe ayarını da nasıl ayarlayacağız? Normal gardımı aldığımda yumruk bakın çok hafif sürtüyor. Mesafe bu. Ve bu şekilde dans ettiğimde bir, iki ve şu şekilde düşünün. Çenemle karşı tarafın arasında bir ip var ve yumruğum o iple beraber gidip geliyor. Diğer konu da şu, ayak hakimiyeti. Ayakları mutlaka parmak uçları üstünde tutun. Topuklar çok yere değmesin ve e, mutlaka ve mutlaka dans edin. Örneğin ben sol sağ direkt çalışıyorum. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Yani bu şekilde çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ee, yumruk hızlandırmaya mutlaka önem verin dediğim gibi. Ve nefesle yumruk aynı anda çıksın. Yumruk da dediğim gibi daha çok hıza önem verin. Değdiği anda patlasın. Hız çalışırken de, kuvvet çalışırken de buna çok önem verin. Yani yumruğu ben çenede sıktım. Sıkı bir yumruğu buradan kas gergin bir şekilde uzattığımda zaten istediğiniz gibi bir sonuç elde edemezsiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kameraman arkadaşıma teşekkür ediyorum. <laughs> E, bu arada e, sesimden dolayı da özür diliyorum. Biraz rahatsızlık var boğazımda. Ama yine de e, özellikle hız konusunda e, yorum yapan çok arkadaşım vardı. E, onlar için de e, bu videoyu çekelim dedik. Bir de e, bir diğer konu arkadaşlar. E, birçok arkadaşımız yazdı bana, sağ olsunlar, e, çok duyarlı sporcularımız var, yani YouTube'da takipçimiz var. E, yaka mikrofonu araştırma içerisindeyim. En kısa zamanda onu da dahil edeceğim zaten. Hatta öneriniz varsa siz de e, bana öneri olarak e, gönderin. Önerilerinizi dikkate alıyorum zaten. E, ben de e, çünkü o şekilde devam edeceğim. Yaka mikrofonuyla ses daha düzgün çıkacak. Umarım katkı sağlar size. Elimden geldiğince bu şekilde katkılı videolar e, çekmeye çalışacağım sizlere. İyi antrenmanlar.